Böyle sos gelen. Ya öldüm bunlar.
Bırak buradan geçiyor bak.
Buradan geçmiş aynen. Freebird'e bir şey zarar vermemiş ama.
Direği ortasından bölmüş ya lan.
Daha dur, daha dur. Bu bir şey değil.
Dur birader dur. Dur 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 bir. Sen dur.
Oğlum bir şey değil. Bunlar bir şey değil.
Videosu çekelim videosu. Kaç numara? 35 mi? 37 numara.
37 numara.
Direklere bakın yerde abicim. Hep
37 numara.
Şuradakine baksana.
Aha. Bunu komple yatırmış ya lan.
Hepsi yatık.
bak.
Oğlum şunu dikkat et hadi. Sağ.
Gördüm gördüm.
Aman abicim. Gördünüz mü direkleri?
Daha dur Onur Air'e bak sen şimdi.
Allah'ım etme yarabbim.
Abi direkler nasıl bükmüş ya?
Kağıt gibi yırtmış hepsini.
Bu bir şey değil. İleride göreceksiniz zaten.
Abi bu direği nasıl yıkmış ya?
Of of.
Eyvah eyvah eyvah, yolun ortasına bak.
Ana yolun üstüne gitmiş ya.
Ortada. Daha burada da bir şey yok. Size söyleyeyim.
Şöyle yanından gitseydik şey ya.
Abi.
Of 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 of.
Karşıyı çeksen bunlar boş ver.
Allah'ım etme yarabbim.
Direkt apronda.
Apronun ortasında bu direk.
Direkt.
Camı bir aç kapasaydın.
Bak. Orada bak transte.
Ana.
Of of.
Uçağın arkasındaki değil mi?
Abi o arabayı nasıl yapmış, o hale getirmiş?
Uçağın bak nereye attırmış uçağı attırmış.
Transite bak.
Bak Pushback'e bak.
Uçak dönmüş yerinden.
Pushback'e Onur'a bak.
Abi pushback arabası nasıl bu hale gelir?
Bak.
Sen onu boş ver Onur'a bak.
Uy yolun üstüne.
Allah'ım etme ya Rabbim.
Şuraya yansana bir araba çekseydik lan.
Abi 10 tonluk araba ne hale gelmiş ya?
Of of of.
Hadi bir geç şuraya.
Of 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 of. Yavaş lan.
Valiz arabası, valiz arabası ne halde ya? Eyvah Onur'a bak.
Neydi ya? Abi şuraya gel. Göktürk.
Gel şimdi alırlar hepsini.
Gel gel.
Elimizden alırlar. Kapat.
Arabadan inme.
Yürü. Yavaşça yürü abiciğim.
Bak şunu git şunu. Orada git.
Bagaj arabası gitmiş.
Bak bak.
Bagaj arabasını ne? Eyvah.
Merdivene bak merdiven.
Hepsini uçağa çarpmış hepsini.
Uçak.
Onur'u hoşaf etmiş ya.
Hepsini uçağa çarpmış.
Bak şimdi bak ya, otobüse bak nerede?
Allah Allah.
Yerde bak.
Of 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 of. İnşallah insan yoktur içinde ya.
Karşıdaki otobüs de patlayık bak. Camları patlamış.
Allah'ım etme yahu.
Aa.
Lambalar yanıyor bak hala.
Aa.
Daha yanıyor lambalar yazık.
Bir şey oldu mu şurada bile ya?
İçinde bir sürü yolcu vardı bak bak camları patladı.
Vallahi yaralı vardır abi.
Bunun mu?
Yolcular daha yeni boşalttı.
Of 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 of.
Diğer yolcular daha yeni.
Bunun camlar patlamış.
Of of of.
Bak sahne süresi bak.
Sana var mı şey?
Ön tarafında şey girmiş.
Aha şey girmiş.
Eyvah, eyvah,
Bunda çok bir şey yok.
Eyvah
eyvah,
Onlara baksana.
eyvah.
eyvah.
Sanex de gitmiş.
Eyvah. Bak bir ay tarafa bak. Gördün mü?
Eyvah, eyvah.
Uuu şey.
Corendon mahvolmuş.
Korendon gitmiş abi.
Corendon'un motoru indirmiş. Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Bak bak.
Baksana.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Uçak dönmüş.
Uçağı yamultmuş, uçağı, uçağı.
Sana arkası dönük bak arkası.
Bak.
Uçağı yamultmuş, uçak yamuk.
Önü değil.
Yazıklar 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 yazık.
Eyvah, eyvah, eyvah,
O da dönük.
Bunda bir şey yok ama ya.
eyvah, eyvah.
Bak buradan almış o tarafa atmış.
Bu işte yanında bir şey olmayınca döndürmüş sadece.
Abi.
Bak merdivene bak.
Baksana şu otobüse bak.
Otobüse bak.
Abi.
Allah.
Allah'ım, Allah'ım.
Hotkings'te de çok hata var.
Merdiven.
Allah'ım etme ya Rabbim.
Değil mi? Otobüsler almış atmış.
Otobüs. Allah, bir de otobüs almış.
Of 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 of. İnşallah yaralı ölen yoktur ya.
Uçakta bir şey yok herhalde, motorda.
Var var.
Var abi, ambulanslar hep geldi ya.
Allah'ım yardımcılar olsun ya.
Burada mı var ya?
10-15 tane ambulans girdi abi içeriye.
Of of.
Buradan gelmiş geçmiş tam uçak burada.
Abi uçakları nasıl çevirmiş ya?
Uçak dönmüş ama hasar yok herhalde.
Kaç ton? Abi uçakları döndürmüş atmış.
Arkasını dönmüş arkasını.
Vay anasını ya. Otobüste bir şey yok orada.
Orada bir şey yok. Burada da bir şey yok.
İyi.
Vay be. Uçaklar dönmüş hep.
Arkayı görüyor musun? Yerde.